Malum nüfus yedi yüz elli bin olunca büyükşehir olunuyor. Büyükşehir'e de bir on üç bin civarında rakam kaldı. Geçen yıl yedi bin küsürdü, tam hatırlayamayacağım şimdi artış. Bakalım bu rakam önümüzdeki yıllarda yedi yüz elli bini bulacak mı? Tabii ki birçok noktadan da kesimden de çağrı var. Malum Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir çağrısı var. Üç çocuk çağrısı ki bunu eski Orman Bakanımız Veysel Eroğlu beşe falan da çıkarmıştı ama e, bakalım artık bu on üç bin rakamıyla birlikte yedi yüz elli bin rakamı e, denkleşecek mi ve Afyonkarahisar büyükşehir olacak mı? Onu da hep birlikte bekleyip göreceğiz. Burdur'dan bir haber var sırada. İkinci el araba fiyatları koronavirüs salgında yüksek bir artış göstermişti malum ama şimdiden de piyasada bir durgunluk söz konusu. Ee, Burdur'da da durum aynı. Alıcı ve satıcıların da rağbet göstermediği araç pazarları eski günlerini arıyor.
Ne alıcı var ne satıcı. İkinci el araba piyasası iki bin yirmi bir yılına durgun başladı. Burdur merkezde her hafta cumartesi günleri kurulan ikinci el araba pazarında durgunluk yaşanıyor. Hafta sonu kurulan pazar artık hafta içi kurulurken hem koronavirüs hem de ikinci el araç piyasasındaki yükselişe geçen fiyatlar nedeniyle rağbet azaldı. Hal böyle olunca iki bin on dokuz yılında hareketli zamanlar yaşayan ikinci el araç piyasası son zamanlarda beklediği ilgiyi göremiyor. İkinci el araç piyasasında yaşanan bu durgunluk nedeniyle fiyatlar da geriledi ama koronavirüs sebebiyle alıcılar pazara rağbet göstermiyor. Durumdan pazara gelen alıcı da satıcı da memnun değil.
Şu anda durgun abi. Yani şu anda millet alışmış değil. Yani pandemiden dolayı da çok gelen giden yok.
Biz bir iki haftadır geliyoruz, aynı yani.
Ya alıcı mısın?
Satıcıdan başka alıcı yok.
Öyle mi?
Müşteri yok yani.
İkinci el araçlarda fiyatlarınsa yeniden yükselişe geçerek artması bekleniyor.